Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü bölüm olan üçüncü bölüme başladık. G T A dört oynuyoruz. Oho, birazcık hastanede olay yaratmak istemiyorum ama bu bira mı içiyor? Bu ne yapıyor?
Man, fuck off, man.
Şşş, hop hop.
Man, take this.
Yo, what's up? What's up?
Holy shit!
Hayırdır ya? Ha, hastasın hastasın ama. Ha, ayıp ya.
Motherfucker, damn, son.
I'll whoop your...
Bu adam da ne rahat ha. Şşş, ötekine bak. Hap almış herhalde o. Ha, ne oldu? Ha, git şimdi revire git.
Hey, yo, watch where you're going, you dipshit.
Yürü lan. İyi akşamlar. Hanımefendi.
Get lost.
Ne diyorsun lan sen? Get lost, met lost. Senin o bilgisayarını... <laughs> Bilgisayar gitti. Bilgisayar gitti. Hey, bilgisayar gitti. Alo. Sen nereye bakarak yapıyorsun? He?
You psycho!
Fuck you.
Leave me alone! Ah!
Hadi yürü git. Aa, bu adam hala burada.
You win.
Ne oldu birader? He?
Ass.
Yürü. Terbiyesiz. Allah teyze, kusura bakma ya.
Excuse me?
Ayağım çarptı. Allah bir daha çarptı, kusura bakma ya. Allah bir daha. Ya. Ya teyzecim ya. Nereye koşuyorsun lan öyle? Ah. Merhaba abi. İyi, dışarıda içmiyor, şey içeride içmiyorsun sigaranı. Nasıl mı bu ya? Sen git lan.
I'll take you down.
Şişman Rambo. Merhaba. Şş, bak bana bak, burada kavga çıkmaz.
You want one in the face?
Ayıp. Bak hasta var burada, yatıyor, görmüyor musun? Hasta var dedim ya, yatıyor bak burada. Aa, o teyzeye ne olmuş, uyuyor mu?
You're going down.
Amerika'nın hali işte. Dur seni bir şurada bir sakatlayayım da gel şuraya gel. İnsanları hiç rahatsız etmeden şurada seni bir... Hı.
I ain't seen a good fight since I was in Detroit.
Oh, that's bullshit.
Hastanede, tam hastanenin önündeyiz. Ha.
Abi sen nasıl vuruyorsun öyle ya?
Stay down there.
Ha, bunu da alın gençler. Bunu da alın, bak burada bir tane var.
I need space here.
Pislik çuvalı. <laughs> Bu adama bak ya. Oo, birader. Hiç sesin çıkmıyor, hayırdır?
Puta madre!
E, tamam anladık. Seni şöyle götürelim mi? Götürseydik aslında. Merhabalar. Bu teyzeye ne oldu? Buna kan mı aldınız bundan? Ne oldu bu teyzeye? Teyze değil lan bu.
You a bitch.
Oh. <laughs> Bize ayıp bir şey söyledi. Ayıp ama ya gerçekten. Ha, şurada bir soda içelim. Arkadaşlar siz ne yaptınız burada? Ne yapıyorsunuz ya? Ne burası böyle, hastane midir? Bu adam uyuyor burada. Şuranın haline bak. Pislik.
Hey, baby, baby, come over here.
Come holla if you ain't shook, Daddy.
Yo, suck my dick, all right?
Oğlum siz manyak mısınız? Ha? Sen akıllı adama benziyorsun biraz.
Fucking Neanderthal. I don't want this to get really ugly.
Abi hepiniz mi psikopatsınız ya? Herkes farklı maklı. Ha, yürü git şimdi. Oh amcama bak be.
Not in a million years.
Akşam kaçırmış. Fazla içmiş.
Don't even play yourself. Keep it moving.
Tamam tamam. Bundan belli, bundan kan almışlar. Ne hareket yapıyorsun lan sen?
Yo, bitch, what about excuse me?
Ha? Radyolojiymiş. Dur bakalım gidelim.
Where you going, puta?
Ya bir yürü git ya.
I'm gonna get you yet.
Hadi yürü git ya. Hadi. Hadi.
In the oh, in the face.
Hadi abicim. Bana bak. Ne dedim ben sana?
Holy fuck.
He?
You're gonna be hurting for good.
Holy.
Bak hastane burası. Fazla ses çıkarma. Git başımdan. Oğlum git dedik lan.
You want some more? Yo, what the fuck?
Abi rahatsız etmeyin. Bak kitap okuyor burada. Oku abi sen oku.
I was born to love and fight.
Sen buna bakma. Bak şimdi. Abicim gider misin başımdan? Gider misin?
You stay down there.
Git başımdan. Allah Allah.
This is Control. We have an assault in northern Shopla.
Tövbe yarabbim. Allah ben yapmadım ha. Kendi düştü. Abi herkes çıkmış gitmiş ya.
Damn, no es pa' tanto.
Yapma ya. Neyse.
Dispatch a unit from East Island City.
Aa, bu adamı burada bırakmışlar. Abi sen uyuyor musun?
Yazık ya.
Ambulance for an explosion in uh, North Meadows Park.
Abi adam adam bırakmışlar burada. Buralar açılmıyor herhalde.
Dispatch a unit from Hove Beach.
Arkadaş herkes küfür ediyor ya. Ne diyeyim ben şimdi? Lan hiçbiri mi açık değil ya? Ah teyze. Teyze neyin var senin?
Go fuck yourself, you fucking clown.
Belli zaten, belli. Belli. Usta senin neyin var?
Yo, you bugging. ¿Tú estás encojonado o qué?
He. İyi güzel. Vay burası açık. Oo. Abi. Hayırdır?
Fucking asshole.
Tövbe, Deliler Hastanesi mi burası ya? Herkes küfür ediyor kardeş. Usta, ziyarete geldim seni.
What a fucking jerk.
Ulan tövbe. Faktan başka bir şey bilmiyor bunlar ya. Çekil lan. Burası neresi? Heh. Gençler. Hop. Uyuyor musun sen?
Hey, go fuck yourself. Oh, you think I'm a joke?
Al sana fuck. Ha? İyi mi oldu şimdi? İyi mi oldu? Nabzını atıyorum senin. Nabız var mı nabız? Bunlar neden ses çıkarmıyor ya? Yani bu neden ses çıkarmıyor? Abi hastaneye girdik. Nereden çıkıyorduk ya? Burası radyoloji galiba. Bu neymiş böyle? Allah Allah. Gidiyor muydu daha? Hiçbir doktor yok. Hep hasta bakıcı vardı ya. Bu doktorlar nerede? Neyse ya. Gidelim.
Dispatch an ambulance for a shootout in Meadows Park.
Sen bana daha yeni bir şey demiştin. Hatırladın mı beni? He? Hatırladın mı beni?
Dispatch a medical team for uh, a three-alarm fire in Western Charge Island.
Beni hatırladın mı? Bıçağı gördün tabi.
Dostum. Seni var ya. Neyse. Teyzeciğim. Seni şu yağlardan <laughs> biraz alalım.
Oh, I see how it is.
Ha bir şey yapmıyor buna.
Come on, get up.
I ain't fighting you.
Anam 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 anam. Tamam, kan ihtiyacını bu teyzeden karşılayın. Aa, bu adamı almışlar buradan. İyi var ya.
Give me some cover.
Gençler.
You look like you
Yo, my
Subject last seen
scared to me.
boyfriend will kick your ass.
Hop
Give
on foot.
hop
me a
I
hop hop.
break.
got you right where I want you.
E sen ne arıyorsun burada ya?
The perp is on foot.
Ya ben doktora geldim. Çekil git ya. Aman be.
Ready to get your ass waxed?
This is lobby sport, priyetelyu.
We got ourselves a runner.
Hı, adamla muhabbet ediyoruz kaçarken.
Let's do this.
Screw you.
Score you.
Time to put this motherfucker down. The boys upstate gonna love a tight ass like...
Oo sen.
Got suspect resisting arrest
Stop, police!
Hı?
in uh Northern Shopla.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
I hit you so fast.
I don't want this to get really ugly.
Ugly. Ha? İstersen kalk. Genç, ne haber? İyi misin?
Yo, suck my dick, all right?
Bana mı dedin? Şerefsiz, ne biçim konuşuyorsun hayvan herif.
You going to get up?
Terbiyesiz ya. Amca ne oldu sana ya? He? Ne haber?
Damn, no es pa' tanto.
Küfür mü ettin yani sen bana şimdi?
Uh.
<laughs>
I'm getting my corillo, bitch!
Hop, düzgün konuş.
Down in southern Dodge Island.
Terbiyesizliğin lüzumu yok.
I can...
Şurada bir tane doktor gördüm.
Oh, look, some shithead got shot.
Nerede o? Birileri ateş ediyor ama. Ulan sen nereden çıktın be?
Suspect in motion on foot.
Ulan.
Should have run away from me.
Air unit
Artistlik yok.
Can you do this?
Bravo.
Artistlik yok. Ne lan bu?
I'm gonna be okay. I'm gonna be okay.
You don't want to make me finish you off.
Allah Allah ya.
Tell my wife I love
Şurada hemen yemek yiyelim de. Fazla artistlik yapıyoruz aslında. Bir daha mı geliyorlar?
Paramedic. You're about to be a statistic.
Keep going with this.
Silah düştü.
Just a wound.
Everyone, hit the deck!
You want me to finish you off?
Make some room here!
It's an ugly world. You want this to turn ugly?
Hehehe. Şşş, sakın sakın. Heh. Yanlış yöne gidiyorsun, yanlış. Kal, birazdan geliyorlar zaten. Bir saat bekle, gelir alırlar seni. Başka var mı? Valla kafan sıkışacak abi. Bak o. Valla sıkışır bak, dikkat et. Araba yok mu araba? Araba yok mu?
What in the holy hell?
Anam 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 anam. Polis arabasından başka araba yok.
What kind of sixteen ton turd is this?
Abi araba yok. Vallahi onlar beni avlayacaklar ha. Hah, araba buldum. Ne haber lan?
That really
Eh?
Nasıldı?
fucking
I'd like to report a shooting.
Düzgün konuş. Bas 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 bas.
Suspect southbound in southern
Oo. Bu araba da Allah'lık ya. Dur bakalım. Ne kadar dayanacak bize. Amanın Allah. Teyze teyze çekil teyze. Ah be teyzeciğim ya. Bir kere de buradan gidelim ya.
Suspect doing fifty in a uh,
Oo, sakin sakin sakin. Geç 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 geç. Şurası neymiş acaba? Oo. Şurada da bir yer var. Of abi ya. Manyak mısın sen ya? Oo. Amanın Allah. Amanın amanın. Çekil lan. Araba sağlammış yalnız ha. Oradan buradan uçtuk ama hala maşallah var. Şimdi bunlar da kafa kafaya geliriz.
I'm glad this is not my car.
Salak şey. Çekil abicim ya. Çekilin çekilin çekilin. Havalimanına mı geldik yoksa?
Ha valla fly mly yazıyor ama. Ama ne taraftan gidiyoruz? Exit diyor, çıkış diyor ya burası. Şöyle bir gidelim bakalım. Yani kim ateş ediyor ya? Hah, giriş buradan işte. Koş koş koş. Oho gençler. Hop hop hop. Abi sen o silahı bana versene, gözünü sevdiğim ya. Şu silahı alalım, şu silahı. Al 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 al. Açsana be abicim ya. Heh, kalsın bizde. Ya kim ateş ediyor daha ya? Sen kimsin lan?
Stay out of the way!
Manyak, çekil önümden. İşte burası be, işte burası. Şurada bir yerde helikopter olacaktı ama yanlış hatırlamıyor isem. Abi çekilin gidin ya. Çekilin lan. Bana bak. Lan. Hayır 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 hayır. SWAT geldi, SWAT. SWAT geldi, ben kaçar. Hop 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 hop. Bas abi bas. Yapmayın yapmayın dostlar, yapmayın. Abi yanlış mı geldik ya? Çekilin ya. Ah be abicim ya. Wow, motor var. Motora kadar koşamayız mı? Çekilin lan. Koş lan koş. Aslanım benim. Bas lan bas lan. Lan bas. Allah'ım. Var mı kapışan lan? Ha? Şimdi kralınız gelsin. Uhu. Lan lastik mi patladı yoksa? O aslanım benim be. Gel gel, belki yetişirsin. Manyak herif seni. Buranın sonu var elbet değil mi? Şuradan hemen dönelim. Uf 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 uf. Hayır hayır hayır. Sakin. Bas abicim bas.
Var mı lan artistlik yapan? Hop. Kaç abicim kaç. Kaç geliyor manyaklar kaç. Kaçanın anası ağlamazmış kaç. O SWAT nerede? O SWAT vardı ya. O SWAT buraya gelecek abicim. Aha, gel bakalım SWAT. Sen mi büyüksün ben mi? Bunlar herhalde kurşun geçirmez. <laughs> Ulan sizin torpiliniz ne?
You stupid idiot.
Bu polislerden fazla mı okumanız? Adamlar ölüyor garipler. Gel ulan gel. Bak şimdi harekete bak, harekete bak. Yapma be.
Not fucking funny.
Vah. Hayır, hayır. Biz bu ölümü hak etmedik. Selamun aleyküm.
Why are you always picking on the Cubanos?
Give me one of them.
Pardon, pardon, pardon. Pardon birader.
There you go.
Oh, thank you.
Oh, thank you. Sağ ol birader. Sen maşallah bayağı iyisin ha.
Hey, delicious beef patties.
Delicious.
Hey, watch yourself, all right?
Konuşma lan.
This dude better watch himself.
Ya bir çekil git ya. Hadi yürü git.
Disrespect me?
They're not gonna throw themselves up.
I'm the realest cat out here.
Seni var ya ben şimdi polise şikayet edeyim de gör.
eighty percent beef.
Memur bey. Memur bey.
You better not snitch, bitch.
Yok mu hiç kim memur bey? Ben olsam o, olayı yaratan ben olsam hemen gelirsiniz değil mi?
You want violence? You get violence.
Adam bana vuruyor ya. Vuruyor bana resmen.
I stack chips so high, I need two ladders.
Memur bey.
Scared, right?
Hah, memur bey. Memur bey. Memur bey. Memur bey.
Hey, watch it, asshole.
Kusura bakma. Of.
Damn, you even gonna hit me back, Holmes?
Abi gel şunlara ta... Ne oldu şimdi?
Last cat that did that is doing time.
Shit, you boring me.
Sen de bunlardansın değil mi? Şerefsiz memur. Neyse. Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim dedim ama neyse şunlardan bir kurtulalım da. Oo. Genç sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Bak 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 bak. He. Ölmedi. <laughs> Öldü zannettim, ölmedi. Gençler çekilin. Dön ulan, dön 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 dön. Bas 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 bas. Ha şuradan çıkalım. Bakalım burası nereye çıkıyor. Eyvah, buradan dönemeyeceğiz ki. Yok abi, buraya kadar çıkıyormuşuz demek ki. Hop. Pardon.
What a mess!
Tamam tamam, sakin olun. Sakin.
What the hell was that?
Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.